İyi akşamlar sevgili seyirciler. on üç Kasım Çarşamba akşamı haftanın tam ortasında saatler on sekiz otuzu gösterirken yine Beyaz Ana Haber'le karşınızdayız efendim. Hoş geldiniz. Güne dair en öne çıkan sıcak başlıkları aktaracağız. Hem Türkiye'de hem dünyadaki bir saat boyunca burada olacağız. Ee, hemen başlayalım efendim. Ben Nesibe Cebeci. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Suudi Arabistan ve Azerbaycan ziyaretlerini tamamlayıp Türkiye'ye döndü. Dönüş yolunda gazetecilerin sorularını yanıtlayan Erdoğan, kamuoyunda büyük tepki çeken Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin milyonluk konser vurgunundan M H P lideri Devlet Bahçeli'nin terör örgütü elebaşına yaptığı çağrıya kadar birçok başlıkta çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. İzleyelim.
Neymiş? Bir sanatçıya ödenen para altmış dokuz milyon lira değil de kırk beş milyon liraymış. Bu kafa normal bir kafa değildir. Bu tevil hamulesini kaldırmaya kimsenin takati de yetmeyecektir.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin tepki çeken milyonluk konser harcamaları siyasetin gündemindeki yerini korumaya devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Azerbaycan ziyareti dönüşü hakkını hoyratça kullananlardan hesap soracağız dedi.
Ben belediye başkanlığı da yaptım ama konser belediyeciliği yapmadım. Şimdi durum felaket. İstanbul öyle, Ankara öyle, İzmir öyle, hepsi öyle. Hizmetten anladıkları eğlence düzenlemekten öteye geçmiyor. O eğlenceleri de millet için düzenlemedikleri, birbirlerine maddi kazanç için yaptıkları da yeni yeni ortaya çıkıyor. Kamunun hakkını hoyratça kullananlardan, yandaşlarına sermaye edenlerden hesabını hukuk önünde sorarız.
Erdoğan, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin terörün sonlanması için yaptığı çağrı ile ilgili tartışmaları da değerlendirdi.
Terör tehdidini kaynağında bertaraf etme stratejimiz sayesinde sahada çok önemli kazanımlar elde ettik. Bu mücadele aynı azim ve kararlılıkla devam edecek. Türkiye'nin geleceğinde teröre de terör takvili siyasete de yer yok. Cumhur İttifakı olarak bu konuda tam bir mutabakat içindeyiz.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in terör sorununun çözümü için şehit aileleriyle görüşeceğiz açıklamasını da değerlendirdi Erdoğan. Bu çıkışını samimi bulmuyorum dedi.
İç cephenin tahkimi elbette her zaman önemli. Ancak ne yazık ki iç cepheyi güçlendirmek istediğimizde ortak hassasiyetlerle hareket eden bir muhalefeti yanımızda bulamadık. İç cephemizi sağlam tutarken aynı zamanda teröre de göz açtırmayacağız. İç cepheyi sağlamlaştırmak, terör örgütlerine alan açmak, onların milletin kaynaklarını terör baronlarına peşkeş çekmesine göz yummak anlamına gelmiyor.
Erdoğan sınır ötesinde yeni harekat olur mu sorusuna da yanıt verdi. Tehdit hissedersek her an sınır ötesi operasyonlarımız başlayacak, hazırlığımız mevcut dedi.
Suriye'deki istikrarsızlık ve Terör örgütlerinin orada tutunması bizim için bir güvenlik riskidir. Bizim gerek DAEŞ'a, gerek P K K, P Y D, Y P G'ye yönelik tüm harekatlarımızın amacı kendi güvenliğimizi sağlamaktır. Sınırlarımızda hala teröristlerin tutunduğu alanlar bulunuyor ve burası bizim güvenliğimiz için risk oluşturuyor. Oraları tamamen temizlemeden ve terör bataklığını kurutmadan tam anlamıyla güvenliği sağlamak mümkün değil.
Ve dış politika. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Donald Trump'ın ikinci kez başkan seçilmesinin ardından yeni dönemden beklentilerini de anlattı.
Şu anda Sayın Trump'ın kabinesi nasıl olacak? Nasıl bir kabine ortaya çıkacak? Bunları görmemiz gerekiyor. Bu noktada başkan yardımcıları ve Dışişleri Bakanları önem arz ediyor. Bu bakanlarımız bir araya gelmek suretiyle birbirlerini tanıyıp istişare edecekler. Şüphesiz iki ülke arasında fırsatlar her zaman mevcuttur. Bu fırsatları değerlendirme iradesi ve iki ülkede kazandıracak adımların atılması temel beklentimizdir.